Park olsun.
yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü kapsamında Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı'yı makamında ziyaret eden Down sendromlu gençlerden on yedi yaşındaki Baran Usluer yirmi bir dakika boyunca Atakum Belediye Başkanlığı yaptı.
Savaş olduğunda aldırmıyorum onları.
yirmi bir Mart e, Down çocuklarımızın haftası. E, biz de e, Baran kardeşimizi bugün makama e, yirmi bir dakikalığına teslim ettik.
Usluer ilk iş olarak Atakum'daki spor alanlarının ve çocuk parklarının arttırılması yönünde talimat verdi.
Park olsun.
Park, futbol sahası olsun mu?
Tamam oğlum, bu yere düştü.
Olsun.
Atıyoruz bunu, tamam mı?
Kaç tane olsun?
Yirmi tane.
yirmi tane. yirmi tane park. Futbol sahası kaç tane?
Bir tarafta.
Bir tane. Bir tane az gelmez mi? Biraz da arttıralım. beş on tane de onlar olsun.
Olur.
Olur değil mi?
Başkan Taşçı yirmi bir dakikalık Başkan Baran Usluer'in isteklerinin en kısa zamanda yerine getirileceğini belirtti.
Bugün güzel bir başkanlık yaptı. Atakum'un sorunlarıyla alakalı e, dilek ve temennilerini dile getirdi. İnşallah biz de bu eksiklikleri, eksiklikleri giderme noktasında hızla hareket edeceğiz. Ee, İnşallah e, önümüzdeki aylarda e, Down sendromu çocuklarımız için hazırlayacağımız park alanlarıyla e, ciddi anlamda e, topluma kaynaşma noktasında e, Atakum Belediyesi olarak öncülük yapacağımıza inanıyoruz. Bu da evin bahçesine ve